Arkadaşlar herkese sağlıklı günler dilerim. Ben bugün Çimsa'yı incelemek istedim. Genel piyasa çarpanlarında rasyoları çok uygun gözüküyor. Bilançosunu daha öncesinde hazırlamıştım ben. Hemen inceleyeyim. Çimsa'nın dönem varlıkları iki bin yirmi yılının ilk çeyreğinde bir milyar yedi yüz on milyonmuş. Şu an iki milyar iki yüz yedi milyon. Dönem varlıklarını arttırmış Çimsa. Duran varlıkları iki milyar yedi yüz elli yedi milyonmuş. Şu an iki milyar altı yüz yirmi milyon. Duran varlıkları geçen senenin ilk çeyreğine göre azalmış. Kısa vadeli yükümlülükleri iki bin yirmi yılının ilk çeyreğinde iki milyar yedi milyonmuş. Şu an iki milyar iki yüz altmış iki milyon olmuş. Kısa vadeli yükümlülükleri artmış. Dönem varlıklarına göre baktığımız zaman şu an kısa vadeli yükümlülükleri Çimsa'nın dönem varlıklarından daha fazla. Bu eksi yazar biraz. E, toplam uzun vadeli yükümlülüklerine baktığımız zaman iki bin yirmi yılının ilk çeyreğinde dokuz yüz doksan beş milyonmuş. Şu an beş yüz yetmiş sekiz milyon. E, toplam uzun vadeli yükümlülüklerini azaltmış. Bu iyi bir şey. E, toplam yükümlülükleri üç milyondan, e, pardon üç milyardan iki milyar sekiz yüz kırk bir milyona gerilemiş. Bu iyi bir şey. E, toplam öz kaynaklarına baktığımız zaman e, iki bin yirmi yılının ilk çeyreğinde bir milyar dört yüz altmış beş milyonmuş. Şu an bir milyar dokuz yüz seksen altı milyon. E, öz kaynaklarını istikrarlı bir şekilde arttırıyor. Bu çok iyi bir şey. E, bu bir artıdır. Kısa vadeli yükümlülükleri e, dönem varlıklarından fazla ama şu an biz iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğindeyiz. E, yıl sonuna doğru ben toparlayacağını düşünüyorum Çimsa'nın. Net dönem karına baktığımız zaman iki bin yirmi yılının ilk çeyreğinde zarar açıklamış. E, sekiz milyon kadar bir zarar açıklamış. Şu an yüz altmış milyon kar açıklamış. Çok o, bu iyi bir şey. Çok iyi bir şey hatta. E, zarardan kâra geçmiş. Burada satış karlılığını incelediğimiz zaman şöyle bakalım. E, brüt satışlarını arttırmış. Bu iyi bir şey. üç yüz doksan yedi milyondan yedi yüz yirmi milyona çıkartmış. Hasılatını arttırmış. üç yüz yirmi yedi milyondan altı yüz otuz dokuz milyona çıkartmış. E, brüt kârı artmış. altmış iki milyondan yüz otuz sekiz milyona çıkmış. E, net esas faaliyet karını arttırmış. Çok iyi bir şey. on altı milyondan yüz üç milyona çıkartmış. E, esas faaliyet karı artmış. kırk üç milyondan yüz elli dört milyona çıkmış. E, finansman gelirleri artmış. Finansman giderleri azalmış. Bunlar artı, iyi şeyler. E, dönem karını arttırmış. E, yabancı para varlığı azalmış. altı yüz doksan milyondan dört yüz seksen üç milyona gerilemiş. Yabancı para yükümlülüğü de e, artmış. dokuz yüz dokuz milyondan dokuz yüz on iki milyona yükselmiş. E, yabancı para net pozisyonu artmış ama bu iyi bir şey. E, yani Çimsa e, döviz pozisyonu olarak artı da e, yirmi altı milyondan seksen yedi milyona çıkartmış. Bu da iyi bir şey.
Burada başka inceleyebileceğimiz e, nakit ve nakit benzerleri azalmış. dört yüz seksen sekiz milyondan eksi beş yüz kırk dokuz milyona gerilemiş. Dönem başı nakit ve nakit benzerlerini arttırmış. iki yüz altmış yedi milyondan dokuz yüz üç milyona yükseltmiş. E, dönem sonu nakit ve nakit benzerleri azalmış. yedi yüz elli altı milyondan üç yüz elli dört milyona gerilemiş. Dönem karına bakmıştık. E, burada ise e, oran analizine baktığımız zaman aktif büyüme yirmi bir nokta yetmiş sekizden sekiz nokta sıfır beşe gerilemiş. E, FAVÖK büyüme çok iyi bir şekilde artmış. Eksi on yedi nokta sıfır birden yüz altmış altı nokta altmış üçe geri yükselmiş. Bu iyi bir şey. E, FAVÖK büyüme yıllık bazda artmış. Geçen yılın ilk çeyreğinde eksi yirmi sekiz nokta otuz dörtmüş. Şu an yüz altı nokta yetmiş sekiz. E, net satışlarını çok iyi bir şekilde arttırmış. Geçen yılın ilk çeyreğinde eksi iki nokta altmış dokuzmuş. Şu an doksan beş nokta kırk bir. Çok iyi bu. E, net satış büyümesi çeyrek bazda artmış. Bu da çok iyi. Eksi iki nokta altmış dokuzdan doksan beş nokta kırk bire yükselmiş. Öz sermaye büyümesi çok iyi bir şekilde artmış. Geçen yılın ilk çeyreğinde iki nokta elli dörtmüş. Şu an yirmi dört nokta doksan. E, yirminin üzerindeki artışlar iyidir, olumludur. FAVÖK büyüme çeyrek bazda yüzün, yüzde yüz altmış altı arttırmış. Bu da çok iyi bir şey. E, fiyat bölü nakit akış altı nokta otuz dokuz olmuş. Geçen yılın ilk çeyreğine göre sıfır nokta sıfır dört artmış ama son çeyreğe göre de azalmış. Bu iyi bir şey. F K oranı dokuz nokta on üç. Geçen yıl, e, ilk çeyrekte zarar açıkladığı için F K oranı e, burada göremiyoruz. Şu an dokuz nokta on üç. Onun altında olması e, benim için çok iyi, olumludur. E, piyasa değeri bölü defter değeri geçen yıl ilk çeyreğinde sıfır nokta altmış ikiymiş. Şu an bir nokta seksen dört. Burada artış göstermiş olsa da e, sektörel bazda tekrardan buraya değineceğim. Hisse başına karını arttırmış. Bu çok iyi bir şey. iki nokta elli beş. E, firma değeri bölü FAVÖK bu sektörel olarakmış. E, stok devir hızını arttırmış. Çok iyi. beş nokta yirmi birden yedi nokta altmışa çıkartmış. Alacak devir hızını arttırmış. üç nokta yirmi dörtten beş nokta yirmi dokuza çıkartmış. Aktif devir hızını arttırmış. Bu da iyi bir şey. sıfır nokta otuz dokuzdan sıfır nokta elli bire çıkartmış. Öz sermaye bölü aktiflerini arttırmış. Bu iyi bir şey. E, toplam borç büyüme otuz beş nokta seksen üçten eksi beş nokta otuz yediye gerilemiş. Bunun eksi olması iyi bir şey değil tabi. Ama otuz beş nokta seksen üçten anladığım kadarıyla azalmış. Bu iyi bir şey. E, toplam borç bölü öz sermayesi gerilemiş. iki yüz on sekiz nokta altmış altıymış geçen yılın ilk çeyreğinde. Şu an yüz altmış beş nokta altmış altı. E, yani toplam borçlarını azaltmış gözüküyor. Borç kaynak oranı da altmış yedi nokta yirmiden elli sekiz nokta seksen beşe gerilemiş. Bu da iyi bir şey. Esas faaliyet kar marjını yükselmiş. Bu da iyi bir şey. beş nokta sıfır yediden on altı nokta on yediye yükseltmiş. E, net kar marjını arttırmış.
E, brüt esas faaliyet kar marjını arttırmış. Öz sermaye karlılığını arttırmış. E, cari oranı sıfır nokta seksen beşten sıfır nokta doksan sekize yükselmiş. E, likit oran sıfır nokta altmış yediden sıfır nokta otuz altıya gerilemiş. E, net işletme sermayesi bölü aktifler sıfır nokta sıfır dokuzdan sıfır nokta on üçe yükselmiş. Bu iyi bir şey. Dönem varlıklarını aktiflere göre arttırmış. otuz sekiz nokta yirmi sekizden kırk beş nokta yetmiş ikiye yükselmiş. Burada şimdi e, sektörel e, bazda e, piyasa çarpanlarına bakacağız. E, şimdi F K oranı e, çimento beton sektöründe otuz altıymış. E, Çimsa dokuz nokta bir, bu çok iyi. Yani sektörün altında. E, piyasa değeri bölü defter değerine baktığımız zaman çimento beton sektöründe dört nokta sekizmiş. E, Çimsa bir nokta sekiz ile sektörün altında fiyatlanıyor şu anda. E, firma değeri bölü FAVÖK çimento beton sektöründe otuz sekiz nokta beşmiş. E, şu anda e, Çimsa sekiz nokta sıfırda. Bu da çok iyi. Sektörün altında. E, piyasa değeri bölü sat-, e, net satış oranı çimento beton sektöründe dört nokta birmiş. E, Çimsa'nın bir nokta üç. Bunun sektörün üstünde olması daha iyi olur. Çünkü net satışlarının artması, e, bu oranı yükseltir. Şu anda, e, çimento beton sektörünün altında gözüküyor. Şimdi tekrardan genel piyasa çarpanlarına baktığımız zaman, e, Çimsa, e, sektörüne göre çok iyi bir durumda. E, piyasa değeri bölü defter değeri şu anda, e, ikinci sırada Çimsa'nın. E, F K oranına baktığımız zaman da, e, Çimsa burada Ege Seramik'ten sonra ikinci sırada. E, hisse başına brüt karına baktığımız zaman da Çimsa üçüncü sırada. E, firma değeri, e, bölü FAVÖK'e baktığımız zaman da yedi nokta doksan sekiz ile ikinci sırada. Yani, e, Çimsa burada, e, taş toprak sektörüne göre, e, en iyi rasyolara sahip, e, hisse diyebiliriz. E, benim dikkatimi çekti. Hatta, e, portföyüme eklemeyi de düşünüyorum. Eğer bu şekilde öz kaynaklarını istikrarlı bir şekilde arttırırsa, e, Çimsa uzun vadede, e, çok cazip bir hisse olarak gözüküyor. E, burada Ak Yatırım'ın kantitatif analizi var. E, ben de bunu açıklamalar kısmına bırakacağım incelemek isteyen arkadaşlar için. E, bu, bunu dün yayınlamış Halk Yatırım. Güncel diyebiliriz. Bugün borsalar kapalı zaten. E, sektör olarak burada bir yorumda bulunmuş. E, Çimsa şirketinin F K oranı dokuz nokta on üç seviyesinde ve sektörün altındadır. Bununla birlikte piyasa değeri bölü defter değeri oranı bir nokta seksen dört seviyesinde ve sektörün altındadır. E, firma değeri bölü FAVÖK oranı sek-, sektörün altında olan şirketin firma değeri bölü satışlar oranı da sektörün altında bulunmaktadır. Hissenin FAVÖK marjı ise sektör ortalamasının üzerindeyken geçen yılın aynı dönemine kıyasla yükseliş gösteriyor. E, bunu da incelememiz açısından açıklamalar kısmına tekrardan bırakacağım. E, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. E, tekrardan sağlıklı günler dilerim. Hisse düşerken alınır. Bunu da yine dipnot olarak paylaşmak istedim. Tekrardan kendinize çok iyi bakın.